Şehvete dair Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Eğer sana fakirlik halinde evlenme şehveti arzusu ikra edilir ve sen bunun temininden aciz kalır, yine de Bari Teâlâ'dan bir çıkış yolu bekleyerek sabredersen, ya sana ilka ettiği ve sende var ettiği bu kuvvetli arzuyu senden alıp izale etmek suretiyle külfetini taşıma hususunda sana yardım ederek, ya seni ve hayatını koruyarak, ya da dünyada bir ağırlık ve ahirette de bir meşakkat duymaksızın yeterli ve tatmin edici bir mevhibe olarak o arzuyu sana ulaştırmak suretiyle yardım eder. Buna sabrettiğin ve kısmetine razı olduğun için Allah seni sabreden ve şükreden diye isimlendirir. Senin ismet ve kuvvetini artırır. Eğer bu arzu senin kısmetinse kafi bir mütemmim olarak onu sana sevk eder ve böylece sabrın şükre dönüşür. Allah Teala şükredenlere daha çok vereceğini vaat etmiştir. Eğer şükrederseniz size daha fazlasını elbette vereceğim. Nankörlük ederseniz muhakkak azabım şiddetlidir. İbrahim Suresi 7. Eğer senin kısmetin değilse, nefs istese ve dirense de o arzuyu kalbinden alarak seni ondan müstağni kılar. İşte o zaman sabra devam et. Hevaya muhalefet et, emri omuzla, kazaya razı ol. Bununla lütuf ve ihsanı gözle. Çünkü sabredenlere mükafatları hesapsız verilir. Zümer Suresi 10. Ayet. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı kitabından alınmıştır. Seslendiren Abdullah Can.